Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın deli kulu pek çokmuş. Ama sizden delisi, hele hele benden delisi hiç yokmuş. Hoppala hoptan. Annem bana bir ceket dikti. Çerden çöpten, ilikleri sarımsaktan, düğmeleri turptan. Bir de gemi satın aldı karpuz kabuğundan. Ben de uydurdum başıma bir şapka su kabağından. Oldum mu size kaptan? Atladım gemime. Yüzlerce, binlerce karga tayfa oldu, girdi emrime. Dedim ki kargalara, Allarga, açıldık engine. E, akşam oldu, efkarlandım ben yine. Çağırdım geminin masalcı başını. Dedim eğer yedin ise aşını, durma bize masal anlat. İstersen içine biraz da hayal kat. Masalcı bir başladı anlatmaya, bal ile kaymağı birbirine katmaya. Bir zamanlar birbirini çok seven iki küçük kurbağacık varmış. Bu küçük kurbağacıklar yemyeşil bir vadinin ortasındaki yemyeşil bir gölün üzerindeki küçük iki yemyeşil yaprağın üzerinde yaşarmış. Çok mutlu bir yaşamları varmış. Her yeni güne toprağın o mis kokusu, kuşların neşe dolu cıvıldaşmalarıyla başlarlarmış. Adeta yeryüzündeki cennetmiş burası. Yer gök yemyeşilmiş. Evet evet gök de yemyeşilmiş. Bu gölün etrafında öyle devasa ağaçlar varmış ki bu devasa ağaçların o iri kocaman kolları, dalları göğün üzerine, gölün üzerine doğru uzanır. Adeta yeşilden bir çatı örermiş. Ama ve lakin o çatıdan aşağıya ne göğün mavisi ne güneşin altın sarısı süzülebilirmiş. Böyle olunca bizim küçük yeşil kurbağaların canı sıkılmış. Yeşil görmekten bıkıp usanmışlar. Ve bu durumdan kurtulmanın bir çaresini bulmaya girişmişler. Ne yapsak, ne etsek diye düşünmüşler, taşınmışlar, tatlı tatlı kaşınmışlar. Derken akıllarına hop bir fikir gelmiş. Neden bir eğlence düzenlemiyoruz? Ama bu eğlenceye sadece ve sadece kırmızı giysileri olan hayvanlar gelebilir. Ve o küçük yemyeşil elleriyle kocaman davetiyeler hazırlamışlar. Bu iş, bu yemyeşil diyarın en yaşlı, en bilge kurbağasını kulağına gitmiş. Yaşlı bilge kurbağa bastonunu da alıp küçük kurbağacıkların yanına gelmiş. Evlatlarım, bakın beni iyi dinleyin. Bu işten, bu sevdadan vazgeçin. Başınıza iş alırsınız. Ama çocuklar, bu iki küçük kurbağa sizce bilge kurbağayı dinlemiş mi? Dinlememişler. Ve o küçük yemyeşil elleriyle hazırladıkları kocaman davetiyeleri ormanın her yerine asıvermişler. Günler günleri, geceler geceleri kovalamış derken eğlence günü gelmiş, çatmış. Eğlenceye kimler katılmamış ki? Mesela kırmızı şapkalı ağaç kakan eşiyle buyurmuş içeri. Sonra kırmızı uçuç böceği ailesi, çoluk çocuk teşrif buyurmuşlar. Sonra, sonra göğsü kırmızı Yusufçuk kuşu, o da girmiş içeri. Biri varmış ki vzzz, bütün sülalesini toplayıp gelmiş eğlenceye. Kırmızı sırtlı yaban arıları. O gün o kadar eğlenmişler ki yemişler, içmişler, sohbetler etmişler. Muhabbete doyum olmamış o gün. Hatta biliyor musunuz çocuklar, bizim memleketin yedi bölgesinden de türküler çalınmış, söylenmiş o gün. Herkesin gönlü neşeyle dolup taşmış o gün. Derken kapı çalınmış ve içeriye kırmızı ayaklı, uzun gagalı, bembeyaz tüylü iri bir kuş girmiş çocuklar. Bir leylek ve leyleği gören iki küçük kurbağa korkudan tir tir titremişler. Çünkü bu leyleklerin en sevdiği şey küçük kurbağaları mideye indirmekmiş. Ve bizim iki küçük kurbağa leyleğin bacaklarının arasından pırrrr kaçıvermişler. Ve ormanın derinliklerine doğru ilerlemişler. Uf, derin bir oh çekmişler. Canlarından oluyorlarmış az kalsın. Ama bu iki küçük kurbağa sizce bu sevdadan vazgeçmiş mi çocuklar? Vazgeçmemiş. Ve bu sefer de kocaman bir böğürtlen çalısının altına oturmuşlar. Ellerine de kırmızı yünleri almışlar ve başlamışlar kendilerine şapka örmeye. Kıpkırmızı şapkalar. Bu iş yine bu yemyeşil diyarın en yaşlı, en bilge kurbağasını kulağına gitmiş. Yaşlı bilge kurbağa elinde bastonuyla gelmiş yine yanlarına. Evlatlarım, bakın size yine söylüyorum. Bu sevdanızdan vazgeçin. Başınıza şapka değil çorap örüyorsunuz, haberiniz yok.
Ama ve lakin bu iki küçük kurbağa dinlemiş mi çocuklar? Ve olanca hızlarıyla şapkalarını örmeye devam etmişler. Çok heyecanlılarmış. Bir an önce bitse de başımıza taksak, şöyle şarkılar söyleye söyleye ormanda gezinsek diye düşünüyorlarmış. Ve hemen örüp bitirmişler şapkalarını, başlarına takmışlar. Bakmışlar birbirlerine. Ya ne kadar da güzel olduk, çok yakıştı bize kırmızı şapka. Ve sonra da şarkılarını söyleyerek ormanda dans ederek gezmişler. Ah şu kırmızı şapka pek yakıştı başıma. Bundan sonra asla düşmem onsuz yollara. Ah şu kırmızı şapka pek yakıştı başıma. Bundan sonra asla düşmem onsuz yollara. Diye şarkılarını söyleye dursunlar. O esnada Leyleğin de canı sıkılmış. E biraz da karnı acıkmış. Ve o da ormanda bir gezintiye çıkmak istemiş. Açmış kanatlarını, ağaçların üzerinde süzülmüş, süzülmüş, süzülmüş. Aa, o da ne? Yeşilliklerin arasında iki küçük kırmızı noktacık. Merak etmiş bu noktacıklar nedir diye. Ve kanatlarını açıp aşağıya doğru tekrar süzülmüş, süzülmüş, süzülmüş. Aa, e bu kırmızı noktacıklar hareket ediyor. Daha da meraklanmış. Açmış gözlerini, gözlerini dört açmış. Kanatlarıyla birlikte aşağıya doğru. Aman Allah'ım bunlar, bunlar o leziz kurbağalar. Çok mutlu olmuş onları gördüğüne. Bir an önce midesine indirmek istiyormuş ve olanca hızıyla aşağıya doğru süzülmüş leylek. Leyleğin geldiğini fark eden iki küçük kurbağa yine korkudan tir tir titremiş çocuklar. Sonra kendilerine gelip kaçışmaya başlamışlar. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Onlar kaça dursun, leylek peşlerinden kovalamış. Onlar kaçmış, leylek kovalamış. Kaçmışlar kovalamış, kaçmışlar kovalamış. E bizimkiler ne kadar hızlı kaçarsa kaçsın, ne kadar gizli kuytu köşelere saklanmaya çalışırlarsa çalışsınlar, bir türlü izlerini kaybettiremiyorlarmış. Artık kalpleri de güm güm atıyormuş, çok yorulmuşlar. Pes edelim. Artık bizi yiyecekse yesin diye düşündükleri vakit bir şey olmuş çocuklar. Bu yemyeşil diyarın yaşlı bilge kurbağası belirmiş yine. Evlatlarım siz siz olun, sözümü dinleyin bu sefer. O kırmızı şapkalarınızı fırlatıverin. Hemen dinlemişler sözünü. Biri sağa fırlatmış, biri sola fırlatmış. Sonra da yemyeşil kocaman bir yaprağın altına girip saklanmışlar.
Leylek o esnada her yere bakmış. Aramış, taramış dört bir yanı. Ama hiçbir ize rastlayamamış. O da pes etmiş. Bulamayacağım artık herhalde demiş ve uçmuş gitmiş uzaklara. Bizim iki küçük kurbağa acaba gitti mi diye o küçük başlarını kocaman yaprağın altından dışarı çıkarmışlar. Sessizce. Bir sola. Derin bir oh daha çekmişler. Leyleğin gittiğini anlamışlar, dışarı çıkmışlar. Birbirlerinin gözlerinin içine bakmışlar. O esnada yeşil rengin onlar için bir hazine olduğunu anlamışlar. Sonra yaşlı bilge kurbağaya dönmüşler. Ve bilge kurbağanın gözlerinin içine bakarak ona bir şarkı söylemişler. Ah şu kırmızı şapka iş açtı hep başıma. Büyük sözü dinlerim ben hep bundan sonra. Ah şu kırmızı şapka iş açtı hep başıma. Büyük sözü dinlerim ben hep bundan sonra. Bu şarkıyı duyan yaşlı bilge kurbağanın gözünden mutluluk gözyaşları gelmiş. Bundan sonra mutlu mesut yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın başına, biri masalımızın kahramanlarının başına, biri de yeryüzündeki bütün çocukların başına.